Hazretül Cem Makamı, Allah'ın birliğini derinden idrak etme. Hazretül Cem makamı tasavvufta çok özel bir yer tutan ve Allah'a en yakın mertebelerden biri olarak kabul edilen bir makamdır. Bu makam kişinin Allah'ın birliğini, kudretini ve yüceliğini en derin şekilde idrak ettiği, her şeyin ondan olduğunun tam bilincine vardığı bir noktadır. Hazretül Cem, kelime anlamı olarak bir araya gelme ya da toplanma anlamına gelir. Bu terim bir müminin içsel yolculuğunda tüm varlıkları Allah'ın varlığında birleştirerek her şeyin bir ve aynı kaynaktan geldiğini hissetmesi anlamına gelir. Bu makamda kişi nefsini tamamen terk eder ve Allah'ın kudretinin her şeyde, her varlıkta ve her durumda var olduğunun bilincine varır. Hazretül Cem, insanın Allah'a olan yakınlığının zirveye çıktığı, Allah'ın zatında her şeyin birleştiği bir noktadır. Bu noktada kasret, çokluk tamamen yok olmuştur ve her şeyin birliği olan vahdet, teklik bilinci hakimdir. Hazretül Cem'in anlamı ve önemi. Hazretül Cem makamı insanın Allah'la olan ilişkisini her şeyin ötesine taşıyan yalnızca zihinsel bir kavrayıştan çok içsel bir deneyim ve farkındalık durumudur. Bu makam bir insanın Allah'ın her şeydeki birliğini idrak etmesi, onu her durumda görmesi ve her şeyde onu hissetmesidir. Allah her şeyin kaynağıdır ve Hazretül Cem makamına ulaşan bir insan bu kaynağın farkına vararak tüm varlıkları, olayları ve durumları Allah'ın kudretinin bir yansıması olarak kabul eder. O göklerde ve yerde olan her şeyin sahibidir. O her şeyin üzerine olandır. Ra'd suresinde geçen bu ayet Allah'ın her şeyin üzerinde olduğunu ve her şeyin ondan olduğunu belirtir. Hazretül Cem makamına ulaşan kişi bu bilincin derinliğine varır ve her şeyin aslında bir olan Allah'tan başka bir şey olmadığını idrak eder. Her şey onu tesbih eder. Ama siz onların tesbihini anlamazsınız. İsra suresinde geçen bu ayet, Hazretül Cem makamında olan kişi her şeyin Allah'ı tesbih ettiğini fark eder. Ancak bu tesbihin derinliğini anlamak birliğin vahdet idrakıyla mümkündür. O her varlıkta Allah'ın kudretini ve birliğini görür. Hazretül Cem makamına ulaşan kişinin durumu ne olur? Hazretül Cem makamına ulaşan her bir kişi dış dünyayı ve içsel dünyayı tamamen Allah'ın birliğine adar. Bu kişi artık ben diye bir kavramdan sıyrılmıştır ve tüm varlıklar onun için Allah'ın bir yansımasıdır.
Her varlık, her olay, her an Allah'ın kudretinin bir işaretidir. İnsan yaratılanlarla bir bütün olduğunun farkına varır. Ben ve sen yoktur. Yalnızca Allah vardır. Her şeyin kaynağı Allah'tır ve ondan başka gerçek bir varlık yoktur. Bununla birlikte Hazretül Cem makamı insanın Allah ile olan ilişkisini derinleştirirken aynı zamanda insanın içindeki sevgi, merhamet ve hoşgörünün de artmasını sağlar. Bu makamda kişi tüm varlıklara karşı derin bir şefkat duyar. Çünkü her şeyin Allah'ın bir yansıması olduğunu fark eder. Diğer insanlar, hayvanlar, bitkiler, hatta cansız varlıklar dahi Allah'ın kudretinin bir işareti olarak görülür. Burada hikmetli bir söz paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Allah'ı her şeyde görmek, her şeyi onun varlığında birleştirmektir. Hazretül Cem, içsel huzurun ve Allah'a olan sevginin her şeyin ötesine geçtiği yerdir. Bir zamanlar bir sufi Allah'ın birliğini anlamak için çaba sarf ederken bir gün bir çiçeği incelediğinde ona şöyle dedi. Bu çiçek Allah'ın kudretinin bir yansımasıdır. Onun güzelliği, onun yaratma kudretinin bir işaretidir. Bir başkası ona bu sözü duyduğunda nasıl yani diye sordu. Sufi sakin bir şekilde yanıt verdi. Her şey Allah'ın kudretinin bir tecellisidir. Çiçekler, kuşlar, dağlar, denizler her biri Allah'ın varlığını, birliğini anlatan birer işarettir. Her varlık bir araya gelmiş, Allah'ın kudretinde bir tek vücut olmuştur. İşte bu Hazretül Cem'in en derin anlamıdır. Bir hadiste, İbn-i Mace'de geçen bir hadiste, gerçek mümin Allah'ı her şeyde görür. Onun her işteki hikmetini anlamaya çalışır. Allah'a en yakın olanlar onun her varlıkta olduğunu fark edenlerdir. Sonuç olarak Hazretül Cem makamı Allah'ın birliğini derinlemesine anlamak ve her şeyde Allah'ın kudretini görmekle ilgili en yüksek manevi hallerdenmiş. Bu makamda olan kişi dışarıdaki dünyayı bir bütün olarak kabul ediyor ve her şeyin Allah'tan geldiğinin farkına varıyor. Hazretül Cem insanın nefsini tamamen aşarak Allah'ın varlığını her an, her durumda hissetmesiymiş. Allah'a olan sevgi, saygı ve teslimiyetin zirveye çıktığı bu makam ruhsal olarak en derin tecrübelerin yaşandığı, her şeyin onun kudretinden ibaret olduğu bir halmiş. Bu anlayışla insan içsel huzur bulur ve her varlıkta bir olmanın, her şeyin Allah'tan geldiğini bilmenin derin barışını yaşar.